Evet sayın seyirciler, Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona'ya karşı maçımız var. Maç birazdan başlayacak. Ananı avradını. Yanlış bir şey yaptık sanki. Acilen bir değişiklik <laughs> yapmamız lazım. Çok büyük bir amatörlük. Yedek kadroyla Şampiyonlar Ligi finaline çıkıyoruz. Öyle bir şey olamaz abi. Müzikle uğraşalım derken golü de yiyorduk az kalsın. Sen bir dur ya. Gözünü seveyim sen bir dur, zaten çok kötüyüz. Kalede Asya ile başladık anasını satayım. Böyle bir şey olamaz. <clears throat> Çok panik oldum. Bravo. Başlattı oyunu. Umutcan kontrol etti. Anıl'a. Anıl'dan Emir'e. Emir güzel sıyrıldı. Emir Anıl'a verdi. Anıl vurdu. Gol! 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 15. dakika. 1-0 ileri geçiyoruz. Yanlış <laughs> kadroyla çıktık. Ama öne geçmeyi başarıyoruz. Busquets, Suarez, Pique, Mascherano, Sergio Busquets sürdü topu. Dönemedi. Ferhat Hoca girdi araya. Bilkan şimdi. Bilkan'dan Emir'e. Emir. İçeri ortası. Geçmedi top. Bravo. Başlattı oyunu. Fazla dikti topu. Asya kardeşim al eline şu topu. Allah aşkına bak. Bir sakatlık çıkartma. Finaldeyiz. Anıl. Alamadı. Mascherano şimdi. Busquets. Doğan girdi araya. Emir. Anıl'a. Anıl. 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 Koş. Allah aşkına koş. Emir'e bıraktı. Emir gol. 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 35. dakika. 35. dakika. 2-0. Busquets, Suarez, Xavi, Mascherano. Tekrar Busquets. Kaptırdı topu. Doğan tekrar kaptırdı. Jordi Alba. Busquets. Umutcan gir araya. Allah aşkına. Asya kurtardı. Oh. Yemedik. Korner.
Bilkan uzaklaştırdı topu da çok uzaklaştı sanki. Anıl baskı yapıyor şimdi. Jordi Alba. Emir. Emir kaleci önde buldu, vurdu, gol. 45 artı 2'de. 45 artı 2'de. Farkı 3'e çıkarıyor Emir. Çok güzel kovaladılar. Hata yaptırdılar ve golü attılar. Busquets şimdi. Suarez. Alves. Mascherano. Mascherano kaptırdı. Ferhat Hoca'nın pası, Anıl gidiyor. 4 mü geliyor? 4 mü geliyor? Anıl çekti sola vurdu. 4 oldu. 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu. Yarı yedek kadroyla, yanlış çıkılan bir kadroyla 4-0 yapıyoruz. Önümüze gelen geçeni ki bozuyoruz abi. Santra'yla ilk yarı bitiyor hocam. İkinci yarıya hemen başlayalım. Busquets, Suarez, Mascherano derken Alba'ya geldi bile top. Çok hızlı paslaşma yapıyorlar ama hatayı da çok yapıyorlar. Mascherano, Busquets. Alba şimdi. Neymar. Neymar Busquets'e. Busquets. Suarez'e döndü. Suarez. Alba. Neymar'a hava pası. Neymar'a yapılan faul. Messi. Vurdu frikiyi üstten dışarı. Asya başlattı ayağıyla oyunu. Umutcan. Nebi'ye. Nebi. Afgan. Duhan. Duhan vurur mu oradan? Ananı avradını. Direğe bak. Direği sikti attı. Lan be, gollüktü. Var ya, o gol olsaydı var ya. Allah. Kaptırdık topu. Xavi kendi adamına vurdu. Anıl yetişir mi? Yetişemedi. Taç kimin? Taç bizim. Bilkan. Bilkan ortaladı. <coughs> Allah'ım. Böyle bir şey olamaz ya. Yanlış yere bir eğim aldık sanki. Umutcan indirdi kafayla Emir'e. Emir'den Ferhat Hoca. Anıl. Anıl çok hızlı. Anıl vurdu, gol. Anıl hat-trick yapıyor Barcelona'ya karşı. 5-0 oldu maç. 5-0. Dansa bak. Suarez'den Mascherano. Döndü Alba'ya verdi. Alba. Xavi. Xavi verdi Neymar. Tekrar Xavi. Xavi kaptırdı. Afgan şimdi. Afgan. Afgan. Afgan gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Aradan Anıl'a bıraktı. Anıl'dan ortaya. Bilkan vurdu, gol. Bilkan. Efsane gol. Kariyerinin ilk golü Tınaztepe FK'da. Barcelona'ya final maçında atıyor Bilkan.
6-0 oldu hocam. Rakip tanımıyoruz cidden, böyle bir şey yok. Rakitic, Pique, Suarez. Ferhat Hoca geride baskıyı yaptı, aldı. Anıl. Anıl'dan Emir'e. Emir gidiyor. Emir de hat-trick'e gidiyor. Emir yaptı. Hat-trick. Bir maçta iki hat-trick var hocam. Efsane bir final. Böyle bir şey yok. Şaka gibi. Alves. Emir tekrar aldı. Bilkan'a. Bilkan'dan tekrar Emir'e. Emir uzaktan bir şut, gol! Gol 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 gol. 8 oldu. Kötü anılarımız var bu sayıyla ama biz atınca güzel oldu. Busquets, Suarez, Alba, Pique, Busquets tekrar derken son düdük çalıyor. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Kalede Asya varken. <laughs> Böyle bir saçmalık olamaz. Kupayı kaldır. Ballon d'Or aldık sanki. Enjoying Dream Luges Otcher. If so, please rate it on the Play Store. Don't abi. Territory diyor bak. Terörist olmuşuz herhalde. Pas başarısı onların daha çok ama bizim 10 şutun 8'i, onların 3 şutunun biri tutmuş. Bizim tutan her şut gol olmuş zaten. Bir kornerleri var. Onda da bir şey yapamamışlar. Faulümüz 1. Offside'lar falan filan hiçbir şey yok. Tertemiz bir galibiyet abi. Afiyet olsun diyoruz. Continue diyoruz. Burada da Barcelona'yı sikmiş bulunmaktayız. Hadi görüşürüz.